Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. İkinci dersteyiz. Çarpma işlemi, bölme işlemi ve işlem önceliğini öğreneceğiz. Haydi gelin başlayalım. Evet, sizler şu çarpım tablosunu değerli arkadaşlarım mutlaka ama mutlaka bilmiyorsanız veya takıldık yerleriniz varsa bile bunu en az 10-15 kez tekrar edin. Çok çok işimize yarayacak önemli bir tablo, tamam mı arkadaşlar? 10-15 kez tekrar edin. Mesela ben sana 7 kere 8 dediğimde pat diye 56 demen, işte 8 kere 9 dediğim zaman 72 demen gerekecektir. Bu tabloyu dediğim gibi en az 10-15 kere ezberlerseniz sizler için iyi olacaktır. Girişi bununla yaptık. Şimdi aynı işaretli iki sayının çarpımında neye dikkat edeceğiz hocam? Bakın aynı, ikisi de artı olsun ya da ikisi de eksi olsun, hiç fark etmez. Bunların sonucu pozitiftir hocam ikisi de. Yani 5 kere 8 ikisi de artı olduğu için cevap artı gelecektir. Artı yazmasak da olur, artık öğrendik. 8 kere 5 dediğim zaman bana 40 demen. 9 kere 8 dedim dedi 72 demen yeterli olacaktır benim için. Bakın şimdi hocam ikisi de eksi 2, ikisi de aynı işaretli mi? Evet. Sonucumuz ne? Pozitif. Yani 4 kere 5 20'dir. Olay bu hale dönecek. 8 kere 7 cevap pozitif çünkü ikisi de eksi olduğu için. 8 kere 7 56. Olayı anladık mı arkadaşlar? Yani ikisi de negatifse cevap pozitif. İkisi de pozitifse çarpım durumlarında pozitif olacaktır. Mesela şöyle bir işlem gördünüz diyelim ki. Burada nokta çarpma işareti yoksa bile bu çarpı olduğu anlamına gelecektir. Tamam mı? Bu da ek bir bilgi olsun sizler adına. Farklı işaretli iki sayının çarpımı ise yani biri artı diğeri eksi ya da biri eksi diğeri artı hiç fark etmez. Bunların sonucu negatif gelecektir. 5 artı olduğunu biliyorum. Yazmasa da artı olduğu belli. 5 çarpı eksi 8 ne olacaktır? 8 kere 5 kaç hocam? 40. Bunlar zıt işaretli mi? O zaman eksi 40 olacaktır. 9 çarpı eksi 4. 9'un öndeki yazması da artı olduğunu biliyorum. Artı ile eksi yani ikisi de farklı işaretli olduğu için cevap eksi olacak. 9 kere 4'ten 36'yı bana söylemen yeterli olacaktır. Eksi 4 artı 5'in çarpımı 4 kere 5 20. Farklı işaretli olduğu için cevap eksi 20 olacaktır. Şöyle yapamadık. Niye yazamadık oraya? Heh. Eksi 20 olacaktır değerli arkadaşlarım. 8 kere 7 56. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için cevap eksi 56 olarak gelecektir değerli arkadaşlarım. Haydi gelin biraz alıştırma yapalım. İkisi aynı işaretli 5 kere 2 10 yapıştırdım. 4 kere 3 12. 1 eksi 1 artı olduğu için cevap eksi 12 olacak. 8 kere 8 64. 1 eksi diğeri artı olduğu için cevap eksi olacak. Eksi 3 ile eksi 5'in çarpımı ikisi de aynı işaretli olduğu için cevap pozitif olacak. 3 kere 5 15.
6 kere 8 48 hocam. 1 eksi olduğu için eksi 48. İkisi de eksi olsaydı artı. Bir tane bir eksi görüyorsam cevap eksidir diye düşünebiliriz. Bir tane eksi görmem yeterli ama iki tane eksi görüyorsam artı olacak. 9 kere 2 18. Bak bir tane eksi var. Eksi 18 oldu. Tamam. 9 artı oldu. Artı ile eksinin çarpımı eksi geliyor. 2 kere 3 6. 6 kere 4 24. Bir sayının 0 ile çarpımı 0'dır. 0 çarpı 0 hariç. Harikasınız. Geldim hocam 9. örneğime. 5 kere 1 5. 2 ile çarptım 10 gelecek. Bakın şimdi 3 tane negatif sayı var. Önce sen ikisini yap. Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 4 nedir? 12'dir. Artı 12. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı. Sondaki 12 çarpı eksi 5. 12 artı. Eksi 5 eksi. Artı ile eksinin çarpımı eksi. 12 çarpı 5'ten 60 gelecektir burası. 2 kere 8 16. 16 çarpı 4 nedir hocam? 64. 64 çarpı şöyle yapalım. Yani 64 çarpı 6 çarpı eksi 2'miz var. 4 çarpı virgül değil arkadaşlar çarpı. Nedense kalemden dolayı yapamadık. 6 çarpı eksi 2 yapalım önce hocam. 6 çarpı eksi 2 nedir? Eksi 12. Eksi 12 çarpı 64'tür burası. Şimdi bunun cevabı nedir? Pratik yoldan yapmaya çalışalım. Yani şöyle 64 ile 10'u çarpalım. 64 çarpı 10 nedir? 640. 2 tane 64 nedir? 128. 640 128 daha ne yapacaktır? 768 yapar. 1 eksi diğeri artı olduğu için eksi 768 olacak. Tamam mı değerli arkadaşlarım? Bakın 2 eksi sayı var. Çarpımı nedir? Pozitiftir. 3 kere 5 15. 8 kere 1 8. 8 çarpı 15 haline gelir burası. 8 çarpı 15 nedir değerli arkadaşlarım? 120'dir. 4 tanesi 60, 8 tanesi 120'dir. Şimdi buraya baktım. Eksi 5 çarpı 3 nedir hocam? Eksi 15. 1 çarpı eksi 2 nedir? Eksi 2. Yani eksi 2 çarpı eksi 15 haline geldi hocam soru. Eksi 2 çarpı eksi 15 haline getirdik soruyu. Eksi 2 çarpı eksi 15. Eksi eksinin çarpımı artı 2 kere çarpı 15'ten 30 gelecektir hocam. 5 kere 3 15. 4 kere 1 4. 15 çarpı 4'ten cevap 60 gelecektir. Harikasınız. Hepsinin şartı aynı olduğu için cevap tabii ki de pozitif gelecek. 1 kere 2 2. 3 kere 4 12. Eksi 2 ile eksi 1'in çarpımı artı 2 yapacak. 2 çarpı 12 24. 2 ile çarptım. Cevap 48 olarak gelecektir değerli arkadaşlar. Tamam mı? Umarım anlaşılmıştır. Şimdi geldim bölme işlemine.
Çarpmadaki aynı mantık. Aynı işaretli iki sayının bölümünde değerli arkadaşlarım sonuç pozitiftir. Yani artıya artıya böldüğümüzde de cevap pozitif. Eksi eksiye böldüğümüzde de cevap pozitif gelecektir hocam. Anladık mı? 5 bölü 1 nedir? 5'tir. İkisi de aynı işaretli olduğu için artı yazmama gerek yok zaten. Artı 5'te 5 aynı şey demektir. Eksi 8 bölü eksi 4 nedir hocam? 8 bölü 4 2'dir. Eksinin eksiye bölümü artı olduğu için direkt kalacak. 12 bölü 4 nedir hocam? 3'tür. 10 bölü 2 nedir? 5'tir. Eksinin eksiye bölümü artı olduğu için bir şey yazmama gerek yok. Tamam. Anlaşılıyordur inşallah. Şimdi gelelim değerli arkadaşlarım farklı işaretli iki sayının bölümüne. Farklı işaretli iki sayının bölümünde sonuç negatiftir hocam. Tamam. Negatif. 3 bölü 3 bölü eksi 1'i şöyle düşüneceğim. Önce 3 bölü 1'i düşüneyim. 3 bölü 1 nedir? 3. 1'i artı 1 eksi olduğu için cevap eksi 3 olacaktır. Peki hocam geldim buraya. 24 bölü 4 nedir? 6'dır. Eksinin artıya bölümü eksi 6 olacak. 12 bölü 4 3'tür. Eksinin artıya bölümünden gelecek. Eksiden dolayı burası eksi 3 oldu. 10 bölü 5 2. Artının eksiye bölümü eksidir değerli arkadaşlarım. Tamam. Gelelim şimdi örnek sorularımıza. Buralarla ilgili. Evet, eksi 5 bölü eksi 1. Yani sonuçta bu da bölme işareti. Şöyle yazsaydık da iki nokta üst üste olsaydı yani şöyle. Güzel yapamadım kalemden dolayı kusura bakmayın. Bu da iki nokta üst üste şeklinde olsa bu da bölme işlemi, tamam mı? Yani burada bir fark yok. Pekala. Eksi 5'in eksi 1'e bölümü. İkisi aynı işaretli mi? O zaman cevap pozitif. 5'in 1'e bölümü artı 5 yapacak. Eksi 3 artı 1. Eksi 3 bölü artı 1. Eksi artı nedir? Farklı işaret, cevap eksi gelecek. 3 bölü 1'den eksi 3 olacaktır değerli arkadaşlar. Tamam. Umarım anlaşılıyordur. 12 bölü 3 ikisi de artı işaretli. 12 3'e böldüm. Cevap 4 gelecektir. Artı 8 bölü eksi 2. 1 artı 1 eksi cevap negatif. 8 bölü 2'den eksi 4 olacak cevap. 24 bölü 6 nedir? 4. 1 artı diğeri eksi olduğu için eksi 4 gelecektir. 5 bölü 1 5'tir. Zaten ikisi aynı işaretli olduğu için cevap pozitif gelecektir. Herhangi bir işaret yazmama gerek yok. Yine ikisi de artı 48 bölü 12'den cevap 4 gelecektir hocam. Peki alıştırmalarıma devam ediyorum. Umarım anlaşılıyordur. 86 bölü 2 hocam nedir? 43'tür. İkisi de artı olduğu için herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Eksi 128 eksi 4 yine ikisi de aynı işaret olduğu için cevap artı gelecek. Belirtelim bir kez daha. 128'e 4'e böldüğümüz zaman ne yapacaktır değerli arkadaşlarım? 30 kere 4 120, 32 olsa 128 olur. 32 olacaktır. Harikasınız. 49 bölü 7 nedir hocam? 7'dir. Artı 49 artıyla eksinin bölümü eksi olduğu için cevap eksi 7 gelecektir.
Eksi 30 artı 6'yı böldüğüm zaman cevap eksi 5 gelecektir. Neden? 1 eksi 1 artı olduğu için cevap negatif. Yani eksi 30 bölü 6'dan 5 gelecektir hocam. Eksi 50 bölü 5. 50'nin 5'e bölümü 10 yapacak. Eksinin artıya bölümü eksi yapacaktır değerli arkadaşlarım. Eksi 50 bölü 20 ne olacak? Değerli arkadaşlar buradaki bir sıfırlar sadeleşecek. Ya da şöyle düşün, sadeleştirmeyi de anlatmadık. Anlatınca söyleriz. Her tarafı 10'a bölüyorum gibi düşünelim. Her tarafı 10'a böldüğüm zaman burada eksi 5 kalır. Diğer tarafta değerli arkadaşlarım 2 kalacağı için sen bunun cevabının eksi 5 bölü 2 olduğunu söylemen yeterli olacaktır. 3a bölü a istersen şöyle göstereyim. 3a bölü a. Şimdi harfli ifadelerde daha da detaylı anlatacağım. Sadece şurada bir tane örnek olsun diye verdim değerli arkadaşlarım. Bakın şimdi. Buradaki a ile şuradaki a aynıdır değerli arkadaşlarım. Yani mesela burada yukarıdaki a diyelim ki 20 olsun. Çarpı tabii ki de bu. Yani 3 tane a. Burada da 20 olsun. Bu 20'ler sadeleşir. Yani buradaki aynı ifadeler sadeleşir. 1 de olsa aynı şey. Eksi 100 de olsa fark etmez. Bunlar sadeleşeceği için bunun cevabı 3 gelecektir. İkisi de artı olduğu için sonuçta burada 1 eksi 1 artı gibi durumdan da bahsetmediğimiz için cevap pozitiftir. Umarım anlaşılıyordur. 80 bölü 10 nedir hocam? 8'dir. 1 artı 1 eksiden dolayı cevap eksi 8 olacaktır. Geldim hocam işlem önceliğine. Son derece önemli. Matematiğin en önemli mihenk taşlarından birisidir işlem önceliği. İlk olarak parantez içi yapılacak değerli arkadaşlarım. Daha sonra çarpma veya bölme işlemi. En sonunda toplama veya çıkarma işlemi yapılır. Şimdi parantez içi yaptıktan sonra diyelim ki hem çarpma hem bölme var. En solda. Soldaki hangisi ise solda hangisi varsa biz ondan işleme devam ederiz. Geldik şimdi bu işlemin sonucu kaçtı örnek olarak bakalım. Şimdi önce parantez içi var. Parantez içi yapalım. Yani 5 eksi 3 çarpı şununla yapayım, bir de şu diğer kalemle yapayım. 3 çarpı 24 bölü 6 var. Bakın şimdi çarpma var, bölme var. Hangisini önce yapacağım? Solda hangisi varsa sol. Solda ne var? Çarpma var. Çarpma yapalım. Eksi 3 çarpı 24 nedir hocam? Eksi 72'dir. 5 eksi 72 bölü 6. Buradan eksi 72 bölü 6 nasıldır hocam? 1 eksi 1 artı olduğu için cevap eksi gelecek. 72 bölü 6 12'dir hocam. Soru şu hale geldi. 5 eksi 12. 5 eksi 12 nedir? Eksi 7'dir. Evet. 1 artı 1 eksi. Büyük olan işareti olacak? Eksi olacak. 12 eksi 5'ten cevap eksi 7'dir. Pekala, güzel bir alıştırmaydı. Şimdi gelelim birbirinden farklı alıştırmalara. Şimdi burada ne yapacağız? Önce çarpma var. Çarpma yapacağım. 5. Toplama ve çarpmadan çarpma öncelikli. 5 burada da 3 var. 5 artı 3'ten cevap 8 gelecektir. Bakın parantez içi var. Önce onu yapacağım. 7 eksi 5 nedir? 2'dir. 2 artı 2 haline döner soru. 2 artı 2 de 4 gelecektir. Bakın toplama ve bölme işlemi var. O zaman önce böleceğim. Eksi 12 bölü 3 nedir hocam? Eksi 4'tür. Eksi 4 artı 7'den cevap 3 gelecektir hocam. Anladık mı? Eksinin artıya bölümü eksi olduğu için 12 bölü 3'ten cevap eksi 4 gelecektir.
Bakın ikisini de çarpma var. Önce soldakinden başlayalım. 4 kere 2 8. 5 kere 4 20. Arada toplama var. 8 artı 20'den sen bana 28'i söylersin. Harikasın. 8 kere 5 40. 3 kere 2 6. Arada çıkartma olduğu için 40 eksi 6'dan cevap 34 gelecektir. 2 kere 4 8. 3 kere 5 15. Değerli arkadaşlarım 8 artı 15'ten 23'ü sen bana söylersen harikasın, efsanesin. 1 çarpı 4 var. Bir de şöyle var. Bakın değerli arkadaşlarım. Sen burada şunu yaparsan hata yaparsın. Hocam önce çarpayım 4. Sonra 8 bölü 4 yapayım 2. Bu yanlış. Neden yanlış? Bak göstereceğim şimdi. Biz ne dedik? Çarpma veya bölmede en solda hangisi varsa odur. Yani en soldaki işlem ne? 8 bölü 1. 8 bölü 1 8'dir. İkisi de artı olduğu için cevap değişmeyecek. Sonra çarpma yapacaksın. 8 çarpı 4'ten 32. Anladık mı neden yanlış yaptığınızı? En solda hangisi varsa çarpma veya bölmede en solda hangisi varsa o önceliklidir, tamam? Yani bölme önceliklidir gibi bir şey yok, tamam? Anladık inşallah. Şimdi bu dediklerimizi anladıysanız arkadaşlar buraya önce siz videoyu durdurun burada. Burayı çözün bakalım. Benim cevaplarla kontrol edin bakalım doğru mu yapmışsınız? Doğru yaptıysanız süpersiniz. 2 kere 3 6. Hepsi çarpma olduğu için böyle rahatlıkla yapıyorum. 3 kere 1 3. Arada 6 artı 3 var, dikkat. 5 kere 2 10. 13 6 daha 19 gelecektir. 4 kere 3 12. 4 kere 1 4. 5 kere 3 15. Eksi 15 dikkat edelim. Yani eksi 5 çarpı 3 aslında aynen öyle. 12 artı 4 16. 16'dan 15 çıkarsa cevap 1 kalacaktır. Harikasınız. Geldim hocam buraya. 8 bölü 1. İkisi de aynı şartta olduğu için cevap aynı 8 çıkacak. 9 bölü 3 3'tür. 8 artı 3'ten cevabın 11 olduğunu bana söylemen yeterli. Tamam mı değerli arkadaşım? 24 bölü 3 8. 6 bölü 2 3. 18 bölü 6 yine 3. Topladım. 8 artı 6'dan cevap 14 gelecektir. 10 bölü 2 5. Eksi 24 bölü 6. Eksinin artı bölümü eksidir. Buradan da eksi 4 gelecek. 64 bölü 32 2'dir. Aynı şartta olduğu için söylememe bile gerek yok artık, anladık olayı. 5. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı. 1 artı 2'den cevap 3 gelecektir. 0 bölü 2 bir sayının 0 bölümü 0'dır. Yani 0 bölü 2 0'dır. İlerleyen videolarda anlatacağız ama 2 bölü 0 belirsiz. Belli değil yani, tamam. Bu şekilde söylemiş de olalım.
2 bölü 1 2'dir değerli arkadaşlarım. 12 bölü 3 4'tür. 4 artı 2'den cevap 6 gelecektir. 72 bölü 9 8 hocam. İkisi de aynı işaretli. Artı olduğu belli. 54 bölü 6 9'dur hocam. Eksi 32 bölü 4 1 eksi diğeri artı olduğu için cevap eksi 32 bölü 4'ten 8 gelecektir. Bakın şimdi güzelliğine. Eksi 8 artı 8 birbirini götürür. Cevap da ne gelecektir? 9 olarak gelecektir. Yine şunları gösterelim. Şunlar birbirini götürdü. Cevap 9 geldi. Tamam. İşlemlerimize devam edelim. Şimdi bölme var. Hiç fark etmez. 12 artı 6 nedir? 18, 5 daha 23, 4 daha 27. Üst taraf 27 hocam. Normal topladım. 3 eksi 5 eksi 2. Eksi 2 artı 2. 0 yapar. 0 artı 9'dan 9 geldi. 27 bölü 9'dan cevap 3'tür. Tabii güzel yapamadık oraya. Şöyle yapalım. Bir saniye. Kusura bakmayın arkadaşlar. 27 bölü 9'dan cevap 3 gelecektir. Şimdi önce parantez içi yapacağız, dikkat. Parantez içinde bölme var, çarpma var. En solda hangisi onu yapıştır. 21 bölü 3 var hocam. Hemen şöyle yapalım. 21 bölü 3 8 artı 7 kere 5 35. Yani ne oldu burası hocam? 8 artı 35 43. Yani şöyle oldu. 3 çarpı 43 eksi 4 haline döndü soru. Bana bunu yazabiliyorsan harikasın artık. Olayı çözdün demektir. Şimdi 3 kere 40 120. 3 kere 3 9. 120 artı 9'dan 129 eksi 4'ten cevap 125 gelecektir hocam. Önce parantez içi 24 eksi 16 nedir? 8'dir. Burayı 8 olarak buldum. Daha sonra bölme var. 21 bölü 3 7. Burada da çarpma var. 7 çarpı 8 56 yapacak. 7 kere 8 56. Geldim hocam buraya bak, en soldan başlayacağız. 63 bölü 9 7 eksi eksi 7 ile 5'in çarpımı eksi 35 yapar. 32 bölü 4 8 eksi 2 çarpı 5 eksi 10. Şimdi hocam 7 eksi 35 nedir? Eksi 28'dir. Eksi 28 artı 8. Eksi 20 eksi 20 10 daha. Eksi 30 yapacaktır. Eksi 30 cevap, tamam. Önce parantez içi 6 kere 3 18. 18 bölü 9'dan 2 geldi. Bak şurası 2. 2 kere 1'den buradan da 2 geldi. 4 var. 2 eksi 5 eksi 3 4 daha 1. Yani şu parantez içinin cevabı 1'miş değerli arkadaşlarım. 3 çarpı 1'den 3 geldi şurası komple. Bak şurada 3 bir de çarpı var 3 geldi. Yani üst taraf şöyle oldu. 20 artı 7 artı 9 artı 3 oldu. 3 kere 1'den 3. Şimdi geldim alt tarafa. Önce bölme yapacağım. Eksi 63 bölü 7 nedir hocam? Eksi 9'dur. Sonra 8 ile çarpacağız bunu.
Eksi 9 çarpı 8 nedir hocam? Eksi 72. 2 kere 7 14 var. Buradan 72 eksi 72 artı 14 ne yapar hocam? 58 yapar. Harikasın. 21 eksi 5 ne yapar? 16 yapar. 58 artı 16 oldu alt taraf. Evet, güzel bir cevap gelmeyecek ama olsun. Siz olayın mantığını anlayın yeter. 27 daha 27. 3 daha 30, 39 geldi. 39 bölü 50 10 daha 60, 66, 74 yaptı. Evet, 75 olsaydı güzel bir cevap gelirdi. Cevap 39 bölü 74'tür değerli arkadaşlarım. Tamam. Siz olayın mantığını anlamanız benim için yeterli. Önce parantez içi, daha sonra çarpma veya bölme, en son toplama veya çıkarma. Çarpma veya bölmede en solda hangisi varsa o önceliklidir, tamam mı değerli arkadaşlarım? Kendi içerisinde, çarpma ve bölme içerisinde. Evet, şimdi sizlere ödev sorularınızla baş başa bırakıyorum. Soru 1, soru 2, soru 3 bu şekilde devam ediyor. Aşağıda açıklama kısmı PDF'i bulabilirsiniz. Toplamda sizler için 20 soru var değerli arkadaşlarım. İçerisine 1-2 tane de çıkmış soru yerleştirdim. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.